A Milli Futbol takımımız, UEFA Uluslar Ligi Playoff turu rövanş maçında Macaristan'ı 3-0 mağlup ederek tarihinde ilk kez Uluslar A Ligi'ne yükseldi. Adam Variety kanalınıza hoş geldiniz. Tüm yeni güncellemeleri almak için lütfen kanala abone olun ve zil düğmesini etkinleştirin. İlk maçta İstanbul'da 3-1'lik skorla avantaj elde eden millilerimiz, rövanş karşılaşmasında da üstün bir performans sergiledi. Puskas Arena'da oynanan maçta gollerimizi 37. dakikada penaltıdan Hakan Çalhanoğlu, 39. dakikada Arda Güler ve 90. dakikada Abdülkerim Bardakçı kaydetti. Maçın 36. dakikasında İsmail Yüksek'in ceza sahası içinde düşürülmesiyle kazanılan penaltıyı Hakan Çalhanoğlu gole çevirerek takımımızı öne geçirdi. Bu golden 2 dakika sonra Oğuz Aydın'ın asistinde Arda Güler şık bir vuruşla farkı 2'ye çıkardı. Maçın son dakikasında ise Barış Alper Yılmaz'ın ortasında Abdülkerim Bardakçı kafa vuruşuyla skoru belirledi. Bu galibiyetle birlikte A milli takımımız UEFA Uluslar Ligi'nde A Ligi'nde mücadele etmeye hak kazandı. Bu başarı Türk futbolu adına önemli bir adım olup, gelecekte daha büyük hedeflere ulaşma konusunda motivasyon kaynağı olacaktır. Maçın özetini aşağıdaki videodan izleyebilirsiniz.